Sen hiç aşık oldun mu? Diye sordum bir teyzeye. Ben aşk neyim bilmem ki yorum dedi. Benim herif de hiç beni seni seviyorum demedi. Emmi dişim yok ya, ekmeğin içine hep deniveriyor. Bayramda kendim pabuç alacağıydı. Onun yerine benim güllü fistan alıverdi. Seviyorum diye soğanın cücüğüne, karpuzun göbeğini deniveriyor. Bir de yemek yerken ekmeğini benim önüme önüme ittiriveriyor. Bir de arada sırada ülen garı ben seni hiç kıyamıyorum diyor. Ne bileyim yavrum aşk bu mu ki? Ne demiş Nazım Usta? Sevgi ne boğazda ne mum ışığında yemek yemek ne de pahalı bir pırlanta demek. Sevgi bir lokmada iki mutlu insan demek. Çok güzel bir söz okudum geçenlerde. Yolu rastgele yürürsen ömür olur. Denginle yürürsen şiir olur demiş. İyi insanlara rast gelesiniz. Koromuzdan dinleyeceğimiz şarkılarla programımız devam ediyor. Ada sahillerinde bekliyorum. Muhabbet bağına girdim bu gece ve Yar saçların lüle lüle.